Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle yine bir balkona çıkayım dedim. Acem halılarını göstereceğim size. Güneşte çünkü açıyorlar. Güneş çekilince kapanıyorlar. Gördüğünüz gibi şöyle sardunyalardan başlayayım ilk önce. Şöyle bir sardunya cennetimi size göstereyim. İleride de atlas çiçeğim var. Şöyle küçücük bir balkona dünyaları sığdırdım. Bakalım ne kadar daha böyle giderim bilmiyorum. Sardunyalarım. Bakın şunu çok seviyorum. Minicik bir daldı bu. Komşumdan almıştım. Böyle çoğaldı güzelce. <clears throat> Burada da ceylan gözüm var. Acemalarımı da göstereceğim. Şurada bakın sardunyalar sürekli açması istiyorsanız açanları böyle açıp solanları koparmamız gerekiyor ki fazla vitamini çekip almasın bunlar. Artık bunların işi bitti. Ay, yanlış yerden koparmışım. Neyse. Tekrar oradan çıkacaktır. Bakın bunlar artık oldu. Şöyle olanları alayım. Sürekli sürekli açmasını istiyorsanız tazeleyin çiçeklerini. Yani bakın hep koparıyorum. Bunlar artık yani bakın dibine koyuyordum ama çöpe gidecek. Burada da çoğaltma yaptığım atlaslarım var. Şöyle yukarıya doğru çıkıyorum. Bakıyorum. Şu da sanki biraz, bunu da alacağım. Bu da gitmiş yani. Tazeleri kalsın diye. Bakın pembem de öyle. Bunları böyle budamazsanız yerine yenisi çıkmakta zorlanıyor. Şunları hep alacağım. Çünkü hep tomurcuk duruyor. Bakın şunları alacağım. Tazeleri kalsın diye bunu yapıyorum. Bakın şurada da bakın bu artık yani bir solmuş hissi var onda. Şöyle koparıyorum. Şuna bakıyorum. Bu da sanki gitmiş gibi. Böyle yapmamızın nedeni daha güzel açmalarını sağlamak. Ve ben bir tane sardunyamı çok çok fazla sulamışım. Altı da delik değil. Onu göstereceğim size ne hale geldiğini. Bunları şimdi şöyle toplayayım da çöpe atacağım. Şuna bir bakayım. Şurada ortancaya benzer bir sardunyam vardı. Onun haline bakacağım. Bunu da buradan almak istiyorum. Yenisini çıkarsın diye aslında. Bunu da alacağım. Şöyle kenarına koyayım. Yeni çıkarması için bunu yapıyorum.
Böyle güzel güzel duruyor. Hemen şöyle geliyorum. Bakın atlas çiçeğime. Yani daha önce açanlar şöyle soldu. Tabii her çiçeğin bir sonu var. Solma şekli var. İşte tomurcuk olanlar açmaya çalışıyor. Bakın şunlar hala tomurcuk halinde. Şuradakiler işte. Ve içinden de ben bunu biraz budadım. Böyle kurumaya yüz tutmuş yaprakları kesip yeniden diktim. Ve yerine bakın böyle fideler veriyor yeniden. Şu tarafa döndüğümde efsane bir görüntü yine beni karşılıyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Ceylan gözümün güzelliğini size göstermek istiyorum. Şuraya bir döndüreyim onu şöyle. Bakar mısınız ablaları ya? Ne kadar güzel. Burada da sukulentlerim işte şöyle. Şuraya da bir atlas çiçeği diktim buralara. Onlar da burada bekliyor. Diğerleri de gayet iyi. Şöyle ileri doğru baktığımda Acem halılarımı göstereyim size. Şu güneş çekiliyor çünkü. Bakın acem halıları nasıl güneşe doğru nasıl böyle açıyorlar bakın. Bakın bakın şunun güzelliğine. Çok güzel görünüyor arkadaşlar. Efsane bir çiçekleri var. Ben bunları böyle çoğalttım. Şunları da şöyle açanları da böyle alıyorum ki yeniden böyle şey yapsın diye. Bakın şöyle tomurcuklu tomurcuklu gayet güzel bir şekilde acem halılarımız çiçeklerini açıyorlar. Evet, şu askıdakilere bakalım. Bakın burada da yeni aldığım sardunyam var, böyle alacalı falan beyazlı şeyle. Şurada bir tanesi solmuş, onu da alıyorum. Solanları alıyorum. Şunu gösterecektim size arkadaşlar. Ortancaya benzer sardunyam. Bunun dibi delik değil. Bu yani kendinden böyle dibinde şeyi vardı. Ben tabii onu unutmuşum. Dibi deliklere gitmiş aklım. Çok sulandığı için bakar mısınız? Solmaya yüz tutmuş. Hemen ne yaptım? Değiştirmeye yerim yoktu. Bu saksıyı da sevdiğim için ben bunu <laughs> dibi göllenmişti. Dibindeki suyu böyle peçeteyle, pamuklarla aldım. Bakalım. İnşallah bir sorun çıkmaz. Daha sulamayacağım. Normalde sardunyalar hani diğerleri dipten su çıkarttığı için yani bunu da öyle düşündüm.
Şuradaki gülüme bakın. Bu da böyle marazlı marazlı ama yine açmaya devam ediyor bakın. Böyle gayet iyiyiz yani. Şurada da şu sardunyam açmış solmuş. Onu oradan alacağım. Bir tanesi de şey vermiş, tohum vermiş. O da kalsın bakalım. Tohumları toplamıyorum ama şunları alıyorum. Daha fazla şey emmesinler diye bakın şuradakileri. Evet, bir de böyle yaprakları solanları da alıyorum. Bakın şuradaki de çok güzel arkadaşlar, bakın. Güzel güzel büyüyorlar ablaları. Şimdi ben bunları çöpe atayım. Kalançolarım da burada. Ortasına tesbih çiçeği, işte atlas çiçeği falan sokuşturdum. Evet, şu güzellikleri görün arkadaşlar. Acemalısı. Ben bunları inanmayacaksınız ama komşumdan sadece ve sadece 3 dal olarak alıp dikmiştim. Şöyle 3 tane daldı. 3 tane daldan ve ben bunlardan da bütün atlas, neredeyse bütün atlas çiçeği sattığıma hediye gönderdim. Bir 3 daldan 1, 2, 3, 4 tane böyle uzun saksıya bunları çoğalttım. Bakın şu ileride de sardunyam var. Onlar da çok güzel. İşte atlas çiçeklerim büyüyor. Böyle güzel güzel büyüyoruz arkadaşlar bakın. Sardunyalarım, güllerim. Evet, atlas çiçeği yine satın almak isteyenler bana Instagram adresimden DM yoluyla ulaşabilirler. Atlas çiçeğimin gelirlerine hayırlı bir iş için <laughs> kullanıyorum arkadaşlar. Öyle niyet etmiştim. Amacım aslında çiçek satmak değil. Çiçek hobi olarak yapıyorum dediğim gibi. Sadece böyle atlas çiçeği çok isteyenlere göndereyim dedim. Çok da güzel geri dönüşler aldım. Devam edeyim dedim. Sizin için de özellikle geçen sene mesela köksüz satmıştım. Çelik olarak uzun uzun. Hepsi de hemen hemen gayet güzel geri, hepsi gayet güzel geri dönüş oldu. Köklü sattıklarım sıkıntı yaşamış. Bir tanesi yaşamış gerçi. O da çok fazla suladığı için inşallah geri dönüşü olur. Tekrar yeniden dikmesini söyledim. Bu şekilde arkadaşlar. Yani atlas çiçeğimin gelirlerini güzel bir hayırlı bir iş için kullanıyorum. İnşallah. Bakalım. Allah hepimizin gönlüne göre versin diyelim. Evet, şöyle bir güzel görüntüyle de Videomuzu sonlandıralım. Balkonumu çok seviyorum. Çok küçük bir balkon ama şöyle birazcık sığamıyorum. Ama yine de buna da çok şükür. Allah herkesin gönlüne göre versin. Şöyle minik ya da birazcık daha büyük bir balkonum olsaydı daha da güzellikler sunabilirdim size. Olsun. Bunu da şükür diyelim. Evet, videomuzu sonlandıralım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.